Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben P U B G'yi bırakıyorum arkadaşlar. Hesabı isteyen like atsın, abone olsun. Böyle. Hesap böyle arkadaşlar. Böyle böyle bir emoji var işte. Böyle işte. Arkadaşlar. Ben P U B G'yi bırakıyorum. İsteyenler like atıp abone olursa ben bu hesabı veririm. Arkadaşlar, çünkü siz tanımadığınız birileri de olabilir. Bunları sakın silmeyin arkadaşlar. Bunları benim arkadaşlarım. Bu da benim abim. Bu da benim Utku abim. Bu da Nisa. Bu da Veysel. De, bu da Umut. De, bu da amca. Bu da Emre dayı. İşte bu, bu bunları silmeyin arkadaşlar. Hadi like atana bu hesap geliyor. Hadi arkadaşlar. Atanlara ben hesabımı alabilirsiniz.